Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. BBİ Games kanalında Uncharted Kayıp Miras'a başlıyoruz. Uncharted 4 bir hırsızın sonunu bitirdik. Arkasına Insight'ı bitirdik. Ve şimdi Uncharted'a başladık. Kayıp Miras. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar, BBİ Games kanalında ben İbrahim.
O en sevdiğim şallardan.
Maceramız başlasın.
Gözlerini açığa çıkarır.
Öyle mi?
Hem bir alana bir bedava.
Vay be. Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
800 rupi hanımefendi.
800 rupi mi?
Tamam tamam, sana 550 olur.
İnanmıyorum. Baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Ha. Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet.
<clears throat>
Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle 300...
Şuna ne dersin? 400 rupi ver artı Ganesh.
<laughs> Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
Hı hı. Hint tanrılarından başladılar.
İlginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil. Tam zamanında. Tamam, al. İşte 600 rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle!
Gidelim bakalım.
Hı? Oh.
Heh.
Affedersiniz. <clears throat>
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Tamam ya.
Çabanı takdir ettim.
Vay be. Çocuğun eli bayağı hızlıymış.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana 300 rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem. Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir.
Aha video takıldı.
Dur!
Bayım, bayım.
Ah, tanrım.
Lütfen.
Video takıldı. Uncharted Kayıp Miras. Başladık.
Ah. Yazık zavallı adamlara.
Takılıyor video.
Tamam.
Arkadaşlar arkada bir
Kırmızı kapı. Bu kadar mı?
Hiç yoktan iyidir.
Evet, birinci bölüm ayaklanmaymış.
Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı. Büyütecek bir şey yok.
Oradan çıkarsak aynı yerden geri dönüyoruz. Evet, hadi bakalım.
Niye hala buradasınız? Şansınız varken gidin.
Yürü yürü hadi gidelim. Adam burada. Ne yapıyorsun? Dışarı yürü hadi sene. Hemen yere yat. Hemen.
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Aşağılık ajan.
Ne?
Pislikler.
Çek sesini. Yürü. Yalan söyle.
Hayır.
Kamyona bin hadi. Yürü hadi.
Yanlış adam aldınız, size yemin ederim.
Sanırım başka şansım yok.
Sana kamyona bin dedim. Hemen.
क्या कर रहा है? वहां नहीं, यहाँ इस तरफ, यहाँ जाओ, यहाँ। बाहर निकल तुझे, चल जल्दी चल निकल।
Nereye geldik ya? Biz başladığımız yere geri mi döndük? Bana mı öyle geliyor? Vallahi başladığımız yere geri döndük. Gerçekten oraya dönmüş.
Buradan gidemiyoruz değil mi?
Hey hey hey! Aptallık etmeyin bayan. Evine dön.
Tamam. Niye kızıyorsun ki? O buradan motora binemiyor. Binemiyormuşuz. Yukarıya çıkamıyoruz. Arabaya da binemiyoruz.
Hey yavaş ol. Bu ne acele böyle?
Aa,
Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey. Nerede oturuyorsun?
takıldı.
Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ağır haftada.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı. Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
Buradan gidiyormuşuz.
Şansları varmış ki biraz acelem var.
Ne olmuş burada ya?
Kırmızı kapı. Tamam.
Hı.
Buradan değil.
Ben bu Uncharted serisini çok sevdim ya. Hakikaten. Hı. Sanırım şuradan geçeceğiz. Buralarda bakacağımız bir şey var mı? Yok.
Arkadaşlar arkadan video yüklüyorum. O yüzden biraz takılıyor. Bu bölüm için kusuruma bakmayın. Sizden özür diliyorum.
Çakmak var mı?
Eyvah.
Sigara içmiyorum. Hadi lan oradan. Para etmedikten sonra ne işe yarar?
İşte bu kadar.
Gel bakalım dostum. Yine yağmur yağıyor. Evet.
Bize yaklaşıyorlar.
Dışarıda durmasak iyi olur.
Vardiya bir saate bitiyor.
Çok uykum var.
Uyu kamyonda istersen.
İstemem sağ ol.
Bu sonuncusu muydu?
Sayılır. Ara sokakta birkaç tane daha var.
Gece gidiyor muyuz?
Keşke. Bunlardan bıktım.
Hayır. Asav bir hafta diyor.
Bu boktan yerde bir hafta daha öyle mi?
Amacımızı unutma kardeşim.
Hindistan cevizli araktan kaldı mı?
Olabilir. Karşılığında ne vereceksin?
Sonsuz minnetimi.
Öyle olmaz.
Hem sen o arak şişesini nereden buldun?
Pekala.
Şu sokağın aşağısındaki adamın büyük bir zulası varmış.
Başka var mıdır?
Sadece iki şişe almıştım.
Tam sırasıydı.
Sonra bir uğrayacağım.
Hı. Çatı.
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Pembe. Adamlardan iyi kaçtık ama. Hoppa.
Gerçek bir savaş. Burası bok gibi bir yer.
Öyle. Ama stratejik önemi büyük. İyi iş çıkardık. Hiç değilse tuvalet ve temizli var değil mi?
Ben.
Böyle yavaşça.
Bu küçük operasyonlardan bıktım. Zalimlerle savaşmayacak.
Asal zamana ihtiyacımız var diyor.
Larry ne yapacak?
Onun da değişmesi yakındır.
Haftalardır buradayız. Ne zaman gideceğiz?
Önce burayı temizle. Ne yapsak yardım? Fazla görünmesek iyi olur. Çünkü ordunun her yerde gözü var.
Kaybedecek bir şeyleri kalmadı.
Yakında...
Abo.
Aman tanrım. Doğru ya. Savaş bölgesindeyim.
Pink Lotus muydu?
Allah kahretsin.
Abo. Evet. Pembe Lotus orada.
Aman tanrım. Hint ordusunun hiç şakası yok. Ha, Pink Lotus. Beklediğim gibi çıkmadı ama.
Vardiya değişmiş. Çatıyı unut.
Göre en az iki hedef var. Biri depo, diğeri de... Yanlış yerdesiniz küçük hanım. Ne oluyor lan? Şimdi elimi.
Geciktim Frazer. Seni görmek de güzel.
İlk ekibi indirdiler.
Uncharted 4'teki gibi mi sandınız lan?
Ne yapıyorsun sen? Profesyonelsin sanıyordum.
Sakinleş biraz. Uzun yaşarsın.
Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Savaş narası atan bir deli daha.
Hayır, onu tanımıyorsun. Saat başı planlarını değiştiriyor. Gereksiz yere risk almamalıyız.
Biz mi? Şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim. Payını istiyorsan benim kuralımla oynayacaksın.
Kim o?
Anlaştık değil mi?
Bizim Nathan'dan daha şey.
Sakallı olan Asav.
İşte böyle. Ha. Yakışıklı.
Herif psikopatın teki.
Kimse mükemmel değil. Üst neresi peki?
En üst kat, balkon.
Pekala. İş başına.
Bir sokak rotası belirlemiştim.
Evet arkadaşlar.
Ama artık öğreniyoruz. Sen ne öneriyorsun?
Bir şeyler düşüneceğim.
İlk bölümü burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.